Aa! Al lan. Madem free kick gol olmadı. Bu da direkt.
Ben oğluma harçlık vereceğim bu oyun. Kaç para verirsem acaba? on lira.
on beş. on beş. on beş lira anne. Cristiano! Vuramadı. Cristiano! Olmadı. Bir plase. Oğlum. Mascherano! yirmi yedi saniye kala. Bir, bir, olmadan bir plase şut. Plasenin güzelliği. Aa. Ronaldo versenize şu topu bir. Şunu maddeyle. Şunları maddeyle. Mascherano gol attı ve şey oldu, anladın sen. elli dokuz bin, altmış bin taraftarım var. Cristiano Ronaldo tam ortada, bakın. Tam orta santrafor. Ana on ikide seksen gel ama onda doksan beş belli gol var. Al bende de Ronaldo var. Al. Hatta sana iki bin sekiz gol atayım mı? Oh, iki bin dokuz diyecektim. Mascherano! James vur oradan. Dağlara taşlara. Vurdu. Oo! Cristiano! Plase şut gol! Su yaptı, gördün. Burayı füzeyle. Oo! Gerrard. Bir plase şut! FIFA'nın plasesi bir değişik. Baksanıza. Baksanıza direğe çarpıyor. Şimdi PES olsa abi ben kaleye girerim der girerdi. Baksana çok değişik gidiyor.
Hoppa olmadı. Ben bu arada gerçekte de plase şut. Trivela. Aa, Ronaldo bu adam ne yaptı? Onun, onun. Beleş gol, beleş gol, beleş gol, beleş gol. Olmadı. Oğlum salsana bir, belki girecek kaleye. Nereden biliyorsun? Plase şut. Hadi son dört saniye. Bu ne lan, bu ne lan, bu ne? Salsaydı şu an var ya, gol hatta ben gol diye koşuyordum. Gol diye koşuyordum ben. Ben biraz sesi fullemişim. Pardon. Kurşunlar, maddeler, sıvı, neyse. Oy! Fırsatım müthiş. Müthiş, iyi. Ne oldu? Lan mesaj atma, mesaj atma. Ne oldu? Lan bir dakika. Cristiano da. Bir dakika, ben bir şey deneyeceğim. Olur umarım. Lan basanananmıyor. Abicim bak. Plase vur. Sıvısından ne olur kenardan başla. Bak böyle plase vursan. Oh. Bak şöyle plase vur. Bir rovaşta vursana. Bir plase. Lan nereye veriyorsun? Bir dakika, ben, ben bu işi bitiririm. Peşimden gelme. Peşimden gelme çocuk. Of. Oh, gol sandım vallahi. Ve gol! yedi saniye kala. Hmm. Maddeler, Olur ne lan? Helikopter geçiyor.
Anne yine, yan yine yangın var. Gidiyor helikopter.
Ay, vallahi var.
Şuraya gidiyor.
Kızım şuraya, oğlum şuraya çapraz.
Parktan tarafa, parktan tarafa gidiyor.
Çaprazlama bir şey olur.
Şöyle gitti, ben gördüm, şöyle mesela gitti. Yine yangın var. Ben dedim bu motor mu dedim. Sonra baktım helikopter geçiyor. Korktum vallahi. Şarkının çıplak sesli şarkısı. Ay seksen sekizlik. Ne yapıyorsun lan? Allah Ronaldo gol al al. Ben seninle plase vuracağım. Bak ben plaseyi vuruyorum ya. Bak böyle plase atılır. Ne alaka gördün mü? Çok fazla eklemiş olabilirim. Pardon. Elinde kal. <gasps> Oh. Bu sonu madde. Neyse. Abi ben o şarkının aşığı olmuşum lan. Sokaklar, caddelerin. O şarkı çok seviyorum. Aynı benim prime dönemle kötü dönem gibi oluyor. Ferran Torres attı. Ronaldo atamadı. Ve Cristiano. Oy! Nereye gitti lan o? O ses ne lan dışarıdan çıkan? Ama sonu maddeler. Ben vururum. Ben bir tane daha maç yapacağım. Siz de izleyeceksiniz. Sonra videoyu bitireceğim. on dakika falan sürür bu video. Acıma gir hadi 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 hadi. yüz kırk. Ses ne lan dışarıdan uçuyordu.
Çok fena yangın yanıyor arkadaşlar. Bizim burada. Bizim parktan tarafa gidiyor bu helikopter. Vinicius Junior'ın eşkali. Aa bu seksen beş. Oğlum bu benim az önce karşıma çıkandı. Allah ben sana bir iki bin dokuz getireyim. Olmadı. Palasa getireyim. Trivela. Trivela. Oy. Trivela. Ben abim sağ ayaklı oyuncuyu verin bana. Plase'yi çakayım. Şöyle plase. Oh olmadı. Trivela. Ama çok fazla sola gitmedi. Oy direkt. Gol. Ben kendime öyle bir gol sevinci ayarladım ki arkadaşlar. Oyunda değil. Gerçekte çok güzel. Ronaldo'nun yaptığı bir sevinç derken. Gol. Arkadaşlar ama çok güzel bir şey. Abi Ronaldo rovaşata vurdu. Oy, voley vurdu olmadı, bu da voley vurdu oldu. Bir dakika. Oğlum ben bunları çok iyi vuruyorum lan. İzleyin mi? Bu Trivela, Trivela. O kadar fazla gitmedi ama olsun. Bak bu da girdi. Abo, hocam bana sağdan verin, ben bu plası vurayım. Ah! Neyse arkadaşlar video bu kadar daha iyi.